Nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Halıya ve kanepe altlarına sıçramış küçük mikro parçaları da...
Video başladı mı ya?
Oğlum niye süpürge getirmiyorsunuz?
Allah bela, Allah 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 Allah, çık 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 çık.
Efendim başkan hatta. Sayın Başkan, süpürgenin torbası dolu olduğu için şu anda müdahale edemiyoruz ama iki saat içinde yeni bir
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S videosu çekiyoruz arkadaşlar. Dün gece P U B G videosu çektim. yirmi sekiz dakikalık video oldu. Üf, yükle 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 bitmedi ya. Bir de edit yaptım. En son attığım bir edit var. Squid Game Memati. Onu izleyin bak, iki görüntülenme hala. iki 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 iki. Hadi izleyin. Şimdi girelim. Ya girsene. Ben girsin geliyorum. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar girdi. iki saati buldu resmen ya girmişsin. Şimdi ben hediyeleri açıp geliyorum. Geldim. Adamlar, adamlar. Arkadaşlar yüz doksan abone olmuşum. Eyvallah. Gerçekten cansınız ya. Siz cansınız, can can. Hedef iki yüz. iki yüz olursa iş tamam. Babaannem beni mi çağırıyor? Arkadaşlar bayağıdır sorgundaydım. Video atamadım. Yani uzun video atamadım çünkü internet yoktu. Oğlum köydeydim normal. Anneannem öldü. <laughs> Şimdi maç ayarları orta seviye. Tamam orta. Bugün şey mi yapsam? Orta seviye profesyonel. Profesyonel yapacağım. Bakalım. Gol atabileceğim mi? La Garuna abi. Bu ne lan? Ne kadar mistik takım geldi. Şimdi formalar böyleymiş. Güzel. Benim kadro böyle. Ee, belki ikinci yarı Ter Stegen'i sokabilirim. O gerçek olabilir belki. Ter Stegen, Ter Stegen mi, düz Stegen mi nere artık. Onu sokabilirim. Çünkü canım istiyor. Şimdi şunu bir yapalım. Şimdi David Beckham.
Şimdi David Villa. Abi ya tokatladı. Neyse korner. Hadi be. Arkadaşlar bu arada tekrar diyeyim. E, videolar artık istediğim gibi uzun yapabilirim. Hatta bir uyuduğum videoyu bile çekebilirim yani. Garip. Şimdi kullanalım korneri. Allah belanı vermesin ya. Versin demek ayıp olur. Bela okumayalım. Şimdi Çameni aldı. Marquinhos. Marquinhos. Bugün aslında şey atacaktım. Subway Surf atacaktım. Canım istemedi. Pes attım. Bayağıdır pes atmıyorum. Zaten. Allah şükür uzun videolar biraz izlenmeye başladı zaten. YouTube'u kat- kanalı kapatmayacağım. Blöf yaptım size. Şimdi Hakimi, David Beckham. David Beckham aşağı bıraktı. Lionel Messi. Cüce. David Villa. Şimdi Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi yukarı bırakmak istedi. Şimdi Marquinhos yukarı bıraktı. Neymar. Neymar açtı ortasını. David Villa. Bakın yemin ederim profesyonelde oynuyorum. Yemin ederim orta seviye falan değil. Hoppa. Messi. Ya ne ya ne ya ne offside ya. Ribery ben senin ayağına tüküreyim. Aziz Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ezan okunuyor, ben geliyorum. Arkadaşlar ezan bitti. Şimdi ezan okunurken oyun oynamak günah. Ne kadar garip futbolcular var ya, isimleri ne kadar garip. Şimdi Hakimi, David Villa, David Villa. Gol atamadığım zaman ismini tam söylemiyorum. Nokta. Bu ne ya? Arkadaşlar insan, inşallah güzel bir bilgisayarım olursa editlemeleri yaparım. Yani şöyle. Nasıl diyeyim ki şimdi? Nasıl kanıtlayabilirim? İşte e, yaparım editleri ya. Şimdi Roberto Carlos, Neymar. Neymar Allah belanı vermesin.
Şimdi David Villa. David Villa. Adam olacaksınız oğlum. Profesyoneli bile yeneriz biz. İnşallah çevirmezler. Arkadaş şu tepki kanalına video atamıyorum ya. Canım yürü git lan. Canım istemiyor. Açmaz olaydım o kanalı. Bir tane video var. Ya tamam hadi geç. İki saat. Lan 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 lan. Oğlum ben bayağıdır kuzenimle V S'de çekmiyorum değil mi lan? Harbi çekmiyorum bayağıdır. Tam o zaman yarın o gelecek. Öbür gün de Subway Surf gelir. Ne yapalım? Şimdi Ribery, Ribery. Neymar açtı ortasını. David. Adam iyi kaleci ya. Şimdi Lionel Lionel senin çalımına. Şimdi Tony Kadın, ay Tony Adam, Adams işte ya. David Beck. Sen ayak Allah'ın ayağını müstahakını versin. Hakimi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Hakimi? Neyse çok konuştum. David Neyse arkadaşlar ikinci yarı geliyorum işte. Ee, kaleye ters degeni sokacağım. Düz degen mi ters degen mi? Hadi geliyorum ben. Geldim. Çekirgeyi salıverdim. Neyse telif yemeyelim şimdi. Şimdi Tony Kad Adams işte. Şimdi Frank. Lan pas ne araya şeye geçti ya? David Beckham. Oha hocam ya. Lan. Ya hiçbir şey yok ya. Bu ne ya? La hadi kullanıyorsan kullan ya. Zaten pas verdi. Sen Roberto Carlos'u geçebileceğini mi zannediyorsun? Çörtük. Şimdi Hakimi, Cüc, Roberto Carlos, Frank Ribery. Ribery gidiyor. Ribery koş lan koş koş koş. Düt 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 çekilin lan yoldan. Şimdi Ribery açtı ortasını. Marquinhos.
Adama laf etmeyelim. Kaç tane golümüz var kafayla. David Beckham. Şimdi Tchouaméni. Frank Ribery. Ribery. Bu profesyonel zormuş lan. Ama artık profesyonelle oynayacağız. Orta seviye yok. Lan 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 lan. Korner. Abi hadi hadi. Vallahi şu geç kalanlara çok sinir olurum ha. Jose Angel Jurado. Ne lan? Blackpink. Aklıma Blackpink geldi Jose deyince. Yok lan Rose'ydi değil mi? Blackpink'i de hiç sevmiyorum ya. Gerizekalı bir grup. En iyisi EXO'yla Moğollar abi. Şimdi Neymar, Neymar, Neymar açtı ortasını. David Beck, Bekçi. Tchouaméni. Ya niye atamıyorsunuz ya? Soğuk lan burası yorganın içine. Hadi daha hadi. Korner mi lan? David Bekçi. Artık David Beck. Artık David Bekçi mi desek lan? David Bekçi diyelim. Şuna da David Bina diyelim. Evet, Tony Adams'a bir şey demeyeceğim. Tony Kadın istiyorum, bazen karıştırıyorum. Frank Ribery. Frankenstein. Frankenstein. Şimdi Ça Asraf Haki, Asaf Hakimi diyelim biz de buna. Fir. Şimdi Cüce mi desek, Roberto mu desek? Hah! Geldi yine offside. Allah'ın cezası offside. Ya top ona değmedi ki ama top ona gelmedi ki. Hakem satın almış. Helton Leite kim lan? Leite mi? Leite mi? Şimdi Marquinhos, Lionel, Lyon, Ankara Messi diyeceğim ha.
Şu parmağım da kütlemiyor ki, rahat oynayamıyorum. Kaç dakika? on iki dakika olmuş. Artık part iki part üç falan gelmeyecek çünkü istediğim gibi uzun yapabiliyorum videoları. Şimdi Tony Adams, Roberto Carlos, Neymar Junior, Neymar, Frankenstein. Ayağına tüküreyim senin. Maç bitiyor maç. Oh, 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 oh. Bir tane bile gol yemedik. Bir tane bile gol attık yani.
And read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Allah şükür bir tane gol attık. Şimdi birazdan videoyu kapatacağım. Kapatacağım. Hediyeleri alayım, kapatacağım. Bu sefer hediyeleri size göstereceğim ama. Ne gelmiş? Arkadaşlar bu arada yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi diye düşünüyorum. üç yüz olunca göstereceğim. üç yüze daha var ama üç yüz olunca gösteririk. Yon geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi ama çok iyi ama çok iyi bakın. Hayırlı gece, ay, hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kapanmıyor.